Türkiye'den Rusya'ya turizm çıkarması. Turizm sektörü devleri Rusya'nın başkenti Moskova'daki MITT 2015 Seyahat ve Turizm Fuarı'nda buluşuyor. 18-21 Mart tarihleri arasında yapılacak fuara katılacak olan Kültür ve Turizm Bakanı Ömer Çelik'in Rusya Kültür Bakanı Vladimir Medinsky ve Rusya Federal Turizm Ajansı Başkanı Oleg Safonov'la da görüşmesi planlanıyor. Çelik, Moskova'da Rus tur operatörü temsilcileriyle bir araya gelecek ve Türk turizm temsilcilerini ziyaret edecek. Bakan Ömer Çelik, tur operatörü ve turizm temsilcilerine geçen ay Başbakan Ahmet Davutoğlu tarafından açıklanan ve Rusya'yı da kapsayan uçaklara ek yakıt desteğini ve tur operatörlerine sağlanacak kolaylıkları anlatacak. Bu yıl 22.si yapılacak olan fuarda 1254 metrekare ile en büyük katılımcı Türkiye olacak. Fuara bakanlığın yanı sıra çok sayıda tesis, acente, kurum ve kuruluştan yüzlerce temsilci katılacak. Bakan Çelik, geçen senede bazı krizler vardı ama buna rağmen biz sektörle birlikte el ele vererek turizmimizi ayakta tuttuk. Dünya ortalamasının üstünde daha da büyük bir genişleme sağladık. Rusya bizim için önemli bir pazar. Ruslar için de biz önemli bir turizm destinasyonuyuz dedi. İstanbul'un 2014'ün en popüler destinasyonu olmasının sebepleri açıklandı. ABD'li Business Insider sitesi, 2014'ün en popüler turizm adresi seçilen İstanbul'un birinci olmasını sağlayan nedenleri sıraladı. İşte Business Insider'a göre İstanbul cazibesinin ana başlıkları. Yürüyüş merkezi olarak İstiklal Caddesi, ucuz karın doyurma aracı simitler, Tünel Meydanı, İstiklal Caddesi üzerindeki Mısır Apartmanı ve modern sanat galerileri, eşsiz manzaralı lokantalar, gün batımının izlenebileceği teras barları, tarihi yapısını koruyan Galata Kulesi, geceleri ortaya çıkan sokak yemekleri ve kebaplar. Business Insider'a göre Modern Sanatlar Müzesi'nin sunduğu görsel şölen, Çukurcuma ve Cihangir'in antikacıları ve kafeleri, İngilizce ve farklı dillerde kitapların bulunabileceği sahaflar da İstanbul'u öne çıkarıyor. Gaziantep'in turist sayısı %50 artacak. Gaziantep İl Kültür ve Turizm Müdürü Ergün Özuslu, Gaziantep'i 2014 yılında toplam 106.840 yerli ve yabancı turistin ziyaret ettiği, 442.000 konaklamanın olduğu kenti ziyaret edecek turist sayısının bu yıl 150 bini geçmesini beklediklerini söyledi. Gaziantep'te turizm işletme belgeli 45 otelin bulunduğunu belirten Özuslu, turizm belgesi olan otellerde toplam 4274 oda ve 8605 yatak kapasitesi var. Yine turizm belgeli 12 tane restoranımız ve 93 turizm acentası bulunmaktadır. Gaziantep'te ciddi anlamda bir altyapı var ama daha fazlasına ihtiyaç duyuluyor dedi. Yabancı turistlerin Gaziantep'teki dağılımlarına bakıldığında ağırlıklı olarak Alman turistlerin geldiğini söyleyen Özuslu, Gaziantep'e gelen turistlerin %10'luk dilimini yabancı turistler oluşturuyor. Yabancı turistlerde ilk sırayı ise Almanya alıyor. Daha sonra Kıbrıs, Hollanda ve Belçika gelmektedir diye konuştu. GOBİ 2015 etkinliği 22 Mart'ta başlıyor. Türkiye'nin en aktif öğrenci topluluklarından biri olan İTÜ Yatırım Kulübü, 2014-2015 akademik yılında da etkinlikler düzenlemeye devam ediyor. Kulüp 22-27 Mart tarihleri arasında düzenleyeceği Global Opportunities in Business and Investment GOBİ 2015 etkinliğine yurt dışı ve yurt içinde yatırım, işletme, ekonomi veya finans mühendislik eğitimi gören tüm öğrencileri davet ediyor. 50'yi aşkın ülkeden bambaşka kültürlere ev sahipliği yapan ve farklı sektörlerin öncü isimlerinin seslerini dünyanın dört bir yanına duyurmalarına olanak sağlayan Uluslararası Öğrenci Zirvesi GOBİ'nin 80 yabancı 250 yerli öğrenci kontenjanı bulunuyor ve ayrıca GOBİ, uluslararası bir organizasyon olmasıyla da fark yaratıyor. 6 yıldır düzenlenen GOBİ etkinliğinin bu yıl 7.si 22-27 Mart 2015 tarihleri arasında İTÜ Maçka Kampüsü Mustafa Kemal Amfisi'nde düzenlenecek. TÜRSAB ITB Berlin Fuar raporunu açıkladı. Türkiye Seyahat Acentaları Birliği bu yıl 4-8 Mart tarihleri arasında Almanya'nın başkenti Berlin'de 49. kez gerçekleştirilen Uluslararası Turizm Borsası ITB Berlin Turizm Fuarı'na ilişkin fuar değerlendirme raporunu açıkladı. TÜRSAB'ın raporunda erken rezervasyon döneminde Alman tüketicilerin Yunanistan ve Mısır'a yönelik ilgisinde artış kaydedildiği görüşü öne çıkarken, İspanya 2015'te yine Almanların en çok tercih ettiği yurtdışı destinasyonu olma özelliğini sürdürecek. Türkiye'ye yönelik satışlarda ise bu yıl son dakika rezervasyonlarının yoğunlaşması bekleniyor. ITB Berlin Fuarı'na katılan Türkiye Seyahat Acentaları Birliği Başkanı Başaran Ulusoy, Almanya'nın Türk turizmi için önemine dikkat çekti. TÜRSAB Başkanı Ulusoy, Türkiye Alman turistler için en önemli destinasyonlar arasında 3. sırada bulunuyor. Hatta otomobille seyahat etme alışkanlığının yoğun olması nedeniyle sıralamada bizim önümüzde yer alan İtalya'yı saymazsak Türkiye, yurt dışı destinasyonlar arasında Almanlar için en önemli iki ülkeden biri konumunda bulunuyor. 2013 yılında 5 milyon sınırını aştığımız Almanya'da 2014 yılında da %4.14'lük artış yakaladık. Fuardan genel olarak olumlu izlenimler edindim. Gerçekleştirilen araştırmalarda Alman tüketicilerin tatile çıkma eğiliminin 2015'te yüksek olduğunu gösteriyor. Biz de 2015 yılında daha çok Alman misafiri ülkemizde ağırlamak istiyoruz. Bu hedefimize ulaşacağımızı düşünüyorum değerlendirmesinde bulundu.